Arkadaşlar, bugün sizlere uzun zamandır takip ettiğimiz bir konudan bahsedeceğim. Hatırlarsınız, CHİCKENHOLMES. Çocukken hepimiz onu masum ve saf bir tavuk karakter olarak görüyorduk. Ama maalesef gerçekler biraz farklı çıktı. Kutu kardeşimiz inanılmaz bir araştırma yaptı ve olayın özünü gözler önüne serdi. Bu araştırmada ortaya çıkanlar ciddi. Kutu'nun bazı özel bilgileri, hatta okul ve ev fotoğrafları bir şekilde tehdit unsuru olarak kullanılmış. Bunun yanı sıra bahisle ilgili şüpheli fotoğraflar da bulundu. Evet, belki bazı tehditler ciddi değil ama etkisi ve ciddiyeti göz ardı edilemez. Bu tür davranışlar toplulukta asla kabul edilemez. Kutu tüm bu bilgileri paylaşırken çok dikkatli davrandı. Ekran görüntülerini sansürledi. Kimseyi atmadı ve olayın doğru bir şekilde anlaşılmasını sağladı. İşte bu yüzden biz Kutu kardeşimizin yanındayız. Onun ortaya koyduğu kanıtlar ve yaptığı titiz araştırma güvenimizi hak ediyor. CHİCKENHOLMES artık desteklenemez. Yıllardır hayran olduğumuz imaj tamamen sarsıldı. Ama bu videonun amacı linç yapmak değil, doğru olanı göstermek ve topluluk olarak bilinçli hareket etmemizi sağlamak. Çünkü doğru olanın yanında durmak, yanlışları engellemek hepimizin görevi. Bu yüzden sizleri de çağırıyorum. Gelin, doğru olanın yanında duralım, ifşaya, tehditlere, haksızlıklara izin vermeyelim. Kutu kardeşimizin yaptığı gibi araştıran, doğruyu gösteren ve topluluk için adil olan kişileri destekleyelim. Unutmayın, haklı kutu, çünkü doğru olanın yanında duruyoruz.